Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kocaeli'de A Milli Takım'ın Dünya Kupası elemelerinde Gürcistan'ı konuk ettiği maçı tribünden izledi. Türkiye'nin dört bir kazandığı maçın ardından soyunma odasına inen Erdoğan, milli futbolcuları ve teknik heyeti tebrik etti. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu dördüncü maçında A Milli Futbol Takımı, Kocaeli Stadyumunda Gürcistan ile karşı karşıya geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, millileri bu önemli müsabakada yalnız bırakmadı. Maçı M E V K İ D A Ş I Y L A birlikte izledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, karşılaşmayı Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Kavelaşvili ile birlikte protokol tribününden takip etti. Playoff çok yakın, Türkiye rakibini dört ila bir mağlup ederek playoff'lara kalma yolunda çok büyük bir avantaj yakaladı. M I L L I L E R I tebrik etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşılaşmanın ardından soyunma odasına indi. Erdoğan Teknik Direktör Montella, Kaptan Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler başta olmak üzere milli futbolcuları ve teknik heyeti tebrik etti.